Ben geldim para satayım, ders satayım, havya satayım, emekli şeyim var. Sana niye verdim? Düttüğümün
Senin de var emekliliğin amına koyayım.
Sana düttüğümün oğlu.
Ayakta duruyorsun, yürüyorsun, konuşuyorsun, çay içmeyi biliyorsun. Oruç tutmayı mı bilmiyorsun?
Sana, sana düttüğümün oğlu.
Adam var. Şeker var, kolesterol var, kalp var, damar var.
Ama ben de ayağımda
Ya.
Odumun yayıyor.
ameliyatlık var amına koyayım. Ben nasıl yürüyorum?
Üstüne basıyorsun sen.
Git sikerim sabah sabah git.
Damar var mı onda lan?
Oğlum seni ederim bak sabah sabah git.
Git. Git kaşınma. Git kaşınma kaçırır.
Kaşınma.
Lütfen verdik ya orucu yiyeceğim, sen mi diyeceğim.
Lütfen mi değil? Sana ne benim bu kadar bu şeyden borçlu.
Yeter.
Ben oğlum. Ben keyfimden bir ilaç kullanıyorum.
Burada yemek yok, bir şey yok. Her şeyden yemek.
Hava alıyorum.
Ona kalırsa ben de haçlı gideyim. Şurada bir kutu aspirin alayım koyayım.
Siktiğini pidi.
Aspirin oruç bozmuyor oğlum aspirin.
Aspirin ne?
He.
Aspirin girsin sana.
Bahane hazır amına koyayım.
Sahurda iç ilacını.
Sahurda iç ilacı.
Ne dedi?
Sahur.
Sahura kalkıyor ki. İftardan içer.
Sahura kalkacak, yemeği yiyecek, ilacı içecek, yatacak. O zaman burada yatma yok abi sen.
Orucun oğlum.
Hasan okumadan yengeye uğraşınca.
He.
<laughs>
Kaç usta benimki?